Asil'le Demir'in kar keyfi. Demir nasıl kaydın öyle ya? Nasıl kaydın? Ben inanamıyorum ya. Nasıl kayabildin ya böyle sen? Asil geliyor. Demir geliyor. <laughs> Hadi bir daha. Hadi bir daha koşun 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 koşun. Ay. Evet oğlum, harika düştün. Kalk bakayım. Tam bir kardan adama benzedin. <laughs> Hadi. Çabuk, Demir kaydı bile, çabuk. Ay. Bir daha mı? Bir daha mı? Bir daha mı? Evet, Asil geliyor. <laughs> Demir'i bekliyorum. Demir'i bekliyorum. Nerede Demir ya? Demir nerede ya? Arkasına dönüp geliyor. İnanamıyorum. Bakayım sana. Bakayım, kırmızı burnunu görmek istiyorum. Bakayım. <laughs> Kalk aşkım kalk. Evet. Yeni bir tane yaramaz geliyor. Hadi. Evet çabuk. Kay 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 kay. Uuu, süper. Asil yoruldun mu, eve gidelim mi? Yoruldun mu? Asil'in babasıyla yaptığı kardan adama bakın. Kalk. Kalk anneciğim. Evet düşebilirsin. Çünkü çok hızlı koştuğun için düştün. Kardan adama bakın, koskocaman. Kocaman kardan adam yaptı babası. Evet geldi geldi. <laughs> Kay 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 kay, süpersin ya. Geldi Demir. Evet. Evet. Hadi bakalım, önce kim kayacak, çabuk. Değişik stillerde Demir. <laughs> Asil geliyor. Çok mu nefes nefese mi kaldın? Yoruldun mu? Yoruldun mu sen biraz? Dikkat et ablacığım. Evet. Aa kaymıyor. Ne oldu? Islandın çünkü. Çok ıslandın o yüzden. Çok ıslandın. <laughs> Yeter yeter. Evet Demir bir daha geliyor <laughs> ama kayamıyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya siz? Ne yapıyorsunuz? Evet. Çok bütün karlar döküldü değil mi aşkım? Ah, bir tane daha kardeş geliyor bak. Dikkat edin dedi. Dikkat ettin evet. Asil öyle gidemezsin. Kayarsın. Kar var çünkü. Kar anneciğim, normal günkü gibi değil ki. Evet, evet.
Bu ne heyecan ya? Bu ne heyecan ya? Siz ne kadar çok kar yağmasını bekliyormuşsunuz ya. Demir kayıyor. Evet Asil, seni bekliyoruz şimdi. Seni bekliyoruz. Evet. Siz herhalde hiç bıkmayacaksınız. Evet gel gel gel. Demir de geliyor. Kay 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 kay. Hop, kara girdik. Evet, kara girdik. Parktaki karlara bakın. O kadar güzel, o kadar güzel yağmış ki. Biz şimdi kardan adamımızı süsleyeceğiz. Gözlerini, burnunu yapacağız. Kocaman bir kardan adam yaptık. Bakar mısınız? Çok büyük. Kafasına bakın. <laughs> Evet, biz hala bıkmadan kayıyoruz. Bütün karlar bitti artık. Bütün karlar bitti. Artık eve gidiyoruz. Eve gidelim mi Demir? No. No. Gitmek istemiyoruz. Eve gidelim mi? No. Hayır. Lütfen eve gider miyiz? Eve gitmek istiyorum. Aa, Demir'e çarpacağız. Kaza oldu. İmdat. Koş. Koş. Hadi kardan adamla sizi çekeyim. Gelsenize. Demir sen de gel. Asil sen de gel. Siz kardan adamın saçlarını gördünüz mü? Bakar mısınız? Bak, saçlarını gördünüz mü? <laughs> Siz onun saçlarını gördünüz mü? Ay. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay Demir. Bay bay Asil.